Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Free Fire oynuyoruz. Ne, ne yapıyorsun lan? Dans ediyor. Karakterim dans ediyor. Şimdi başlıyoruz. <sighs> Hiçbir şey. Dur diyor, hadi başla. Heh, gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, zil işaretini basmayı unutmayın arkadaşlar. <sighs> Gelemedim lan ben.
It was a nightmare to be stuck on the island.
Geldim.
But also a good dream too, kinda.
Oğlum.
You know, with her.
Kaç. Savaş oluyor lan burada. Ah! Kaç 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 kaç. Ya! Geliyor. Geliyor mu? Ben birazcık oynamıştım yani, proydum. İnşallah burada da yine pro olurum arkadaşlar. Aha.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Konuşturacağım. Atla çıkacağım.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Birazcık kaykayımı geliş geliştirdim arkadaşlar.
I promise.
Kaykam gelişti yani. Şimdi nereye gitsem, şu neymiş? Çelik yol. Yok, kasabaya gideceğim ben. Şuradaki kasaba. Paraşütümü açacağım. Açtım. Paraşütümü daha değiştirmedim. Onu değiştiriyoruz mu yani daha bilmiyorum. Oyuna daha yeni gelmiştim. Yani daha onu bilmiyorum. Düşmanlar var. Kırmızı şeyler bizim düşmanımız. Oyunda herkes herkesi öldürecek arkadaşlar. Yani takım yok burada. Herkes herkesi illa öldürecek. Güzel yani. Sonra boyah diye kazanacağız. İnşallah kazanırız. Eşyalarımızı toplayalım. Aha, sağlık şeyi bulduk. Sağlıklar var. Şu silahı kullanacağım ben. Silah var. Şunu değiştireceğim çünkü bu silah kötü. Yok, bu bu.
Buna ihtiyacımız yok. Aha düşman görüldü. Şurada düşman var dedi. Şimdi oraya gideceğim. Zaten ateşi de gördünüz, bana <laughs> geri zekalı gibi vurdu. Aha aha. Aha öldürdüm. Çabuk ya. Bu ne lan? Adamın bir tane silahı var, bana vuruyor. <laughs> Hele alsam mı ki o silahı? Alayım alayım.
Double kill.
<laughs> Bunun da bir tane silahı var. Dur bakayım. Şuna değiştireceğim. Değiştirdim. Yok yok bu değil. Bu değil, değiştireceğim. Şu Vector'la mı değiştirsem? Yok ya, onun dürbünü yok. Of, bulamadım. Sıcarı var bunda. Vay. Ah, birisi var, birisi var. Aha vurdum. Allah adamı <laughs> yatırdım. <laughs> Orada salak gibi gidiyordu zaten. Yatırırım hemen bana, yatırırım. Birisi var. Yok. Tamamdır arkadaşlar. Der şöyle bir bakalım. Değiştireceğim. Ne aldım? Buradan biz gidelim ilk önce. Çünkü buralara çok düşman gelmiyor. Allah. Allah Allah Allah. Küçülüyor küçülüyor.
Abi yine mi oyun oynuyor?
Video çekiyorum hemen. Birazcık da canımı dolduracağım arkadaşlar.
Baba baba baba
Yani düşmanlar da buradan gidebilir.
baba
Evet, saklanacağım.
baba baba baba.
Canımı doldurdum. Tamamdır, oyun alanındayız. Şimdi ben buradan atlasam arkadaşlar, şimdi tek yerim. Ne yapacağım ben şimdi? Buradan. Şuradan atlayayım. Ya oradan atlasam anasını sikeyim. Orospu çocuğu. Abi vurma abi. Bir şey yapmadım abi.
Quadra kill.
Tamam. Aman koyduğum çocuğu ya. Birisi var. Gördüm gördüm. Dürbünlü silah.
Oo, arkadaşlar. Bastırıyoruz arkadaşlar. Bastırıyoruz işte bu bastırıyoruz. Şuradaki adamı da vurduk arkadaşlar. Oyun alanındayız zaten. Güvenli bölge küçülecek. Yine biz tabii ki de bir güvenli bölgeye gidelim çünkü arkadaşlar saniyemiz kısıtlı. Etrafımıza baka baka gidelim. Haritaya bakalım. Neredeyiz biz? Az var. Ulaşacağız. Gördüm bile güvenli bölgeyi. Yani kazanabileceğiz mi bilmiyorum da. Birisi geliyor. Şurada vuruyor. Aha aha gördüm gördüm arkadaşlar.
Ay bu ne var?
Anası kim? An tek yedi ne gerizekalı Allah, bu tek yedi. <laughs> Allah Allah, mermim bitecek evet. Şarjör alacağım şundan. İnşallah var. Evet var. Şurada da birisi var. Saklandı. Aha orada. Allah küçülüyor. Şurada birisi var diyor. O da gidiyor galiba. Aha. Kaçıyor bu. Allah Allah Allah. Bismillah bismillah.
Oradaki bir ya oyun çakıyor.
Öldük arkadaşlar.
Paya.
Of. Zaten herkes bizi öldürecek.
Aya paya aya paya.
Kim canlanır? Hadi bir tane daha tur oynayayım. Öldürüyorduk ya. Of.
Aya paya ya zengin olduk.
Onlar.
Artık parayı kaybettim. Bu paya. E parayı sattım.
<laughs>
Ben istemiyorum artık. Yeter. Çıkart çıkart çıkart. Para istemiyorum. Bu sürü payam var. Hadi ses oldu.
Bir turu da kazanınca tamam mı artık biter. Bitirelim işte.
Oha! Bütün tuzaklar çözüyor.
<laughs> Kaç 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 vurdum arkadaşlar. Sonsuz vuruşum var benim de. Bunu açacağım. Açayım. Kırayım ben bunu.
Hayır kaymayın.
Kırıl kırıl kırıl.
Parayı.
Kırılmıyor. Aha arkadaşlar.
Kaybedeceğimiz arabaya bitti. Kaçtı.
Woohoo!
Bu sefer oradan sipariş edebiliriz.
Oh, gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz.
Bankaya koyuyor. Thank you.
Hadi bakalım.
Sipariş
Uçamıyoruz.
Battle Royale'de tarzını
Ağzını uçmuştu. Uçtu. Atla çıkınca herkes atlıyor. Atladım.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Tatil köyü. Tatil köyüne mi gitsem?
Ya yeter yeter! Yeter! Yeter para istemiyorum açamıyor.
Ama neden hep kızıyor?
Açamıyor yeter! Ölmeyin artık!
Paraşütümüzü açtık arkadaşlar. Şu büyük eve gideceğim. Orada inşallah güzel eşyalar da olur. Düşmanlar da var. Yumrukla öldürüyorlar.
Lütfen parayı çatıyor cebimle çekiyor.
Yumrukla. Ananı.
Şimdi oynayacağız şimdi.
Oğlum hacker olduk. <laughs> Nasıl geçtim?
Ayşe sipariş edebiliriz şu an.
Kapı, kapı açın. <laughs> Oy, tek atan silah var arkadaşlar. Ben bunu denemiştim, tek atıyordu.
Bu parayı gitti ya.
Ama biraz çöküyor. Çökmesin ya.
Ah anne baba. Herkes uyuyor.
Şöyle gidelim. Sadece bir tane silahımız var.
Nasıl bir şey?
Böyle bu silah bize yetmez. Aha. Birisi var arkadaşlar.
Yeter. Ben parayı gidebiliyorum. Ay.
Yumrukla öldürüyorlar.
Artık bu bir şey sipariş edemedim.
Birisi var arkadaşlar.
Bu sürü para geliyor.
Birisi. Şurada. Oğlum. Gel lan buraya.
Robux diyormuş ya.
Şurada şurada.
Ay ay ay.
Tamam.
Sipariş edeceğim. Paraya paraya paraya.
Oyun alanındayız.
Paraya.
Uf. Adamın efsane silahları var. <laughs>
Va va va. Para mı kalmadı?
Çaldık.
Yuppi.
Gidiyoruz valla. Oyun alanında güçlüyor.
Ya gerçekten resmen yirmi euro yapayım.
Ne yapalım, güçlüsün işte. Şunu da doldurun.
Ay. Ay bu ne? Aa, bu ne?
Tamam, vektörler var. Vektörler kötü arkadaşlar. Şey yok, nişan alma. Yani ben nişan almaları seviyorum. Nişanlarla yani insanlar biz görmeden fırt diye yeniyoruz.
Paya boyutu gideyim.
Yeniyoruz düşmanı. Bunu seviyorum. Ulan maske gördüm işte. Şuna bak. Sonsuz maske diyor.
Deprem oluyor yine.
Arkadaşlar konuşamadım. Adam öldürüyordu düşman.
Oyunda deprem oluyor.
Ha, yok. Mermilerimizi de bitirmeyeyim arkadaşlar.
Sakın olun çocuklar. Deprem oluyor kendine.
Öbür silahımız var yani. Şu yumruğu da bir şey doldursam mı ben? Sıçar var. Yumruğu da sıçar doldurdum. Hani iki tane silah. Eymen senin oyunun bize de geldi vallahi. Silah sesi bize de çıkıyor. <laughs> Tamam.
Deprem oluyor bizde, tamam mı çocuklar? Para para taşıyor çocuklar. Para yeter. Yeter zengin oldum yeter.
Aha aha arkadaşlar birisi birisi birisi. Arabasıyla geldi bir söyleyemem.
Deprem oluyor. Çocuklar yeter. Para veriyorsunuz dünyaya.
Aman sikeyim. Orospu'nun evladı çocuğunun anasını sikeyim.
Ay para oluyor yeter. Deprem oluyor.
Onu öldürecek bu orospunun evladı.
Triple kill.
Arkadaşlar öldürüyordu, arabayla ezdi. Gerizekalının ama ya.
Deprem oluyor ama ev yıkılıyor.
Yani öldürüyordu Eymen Go.
Aa, siz de kimsiniz?
Aa araba.
Oyundan attı.
İyiydi. Şeyde mi yakabiliyoruz lan?
Yedim yedim oyuna ama oyunda gayet bir şey diğeri oyun paylaşacağım çıktı.
Ama araba efsane ya.
Ve deprem oluyor.
Herkesi öldüreceğim. Ha.
Good job.
Aa konuştu. <laughs> Ama nerede PlayStation?
Oyun.
Adam var. Adam var, adam var, adam var. İyi lan.
Nerede lan bu orospu çocuğu?
Benim sipariş geldi haydi.
Ananı. Nerede lan adam? Aa. Aa nerede? Nerede? Hayır öldüm. Ngakca.
Haydi.
Adam bizi öldürdü ya. Uf. İnşallah karakter çıkar. Karakter. Bayağı da karakterim var lan benim.
Patience is a virtue.
Herkes de var. Uh, uh, uh.
Protect those you love.
Söyleyeceğim.
Watch out for my dunks. Competition? I am the competition.
Bakayım ne varmış.
Let's warm up.
Bu da aynı.
Another lap completed.
Aynı değil. Bu da karakter, böyle bir karakter. Ama ben bunu seviyorum. Böyle. Açıyor, içiyor. Sonra dans ediyor. Biraz zıpla. Ben bunu seçtim. Sen daha tur oynasam mı? Şarjı da var mı? <laughs> Aa. Ham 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 ham. Bunu götünden mi çıkarıyor? İki. Ön ayarak. Aha. İçiyor. İyi arkadaşlar. Biz videoyu burada bitirelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı. Ah. Ne yapacağım?
Of, tamam. Arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın ve bye bye.